İyi günler, merhaba arkadaşlar. Bugün Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz sizlerle. Kongreleri konuşacağız, Misak-ı Milli'yi konuşacağız, İstanbul'un işgalini, ardından Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını ve sonraki gelişmeleri konuşmayı umut ediyorum. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar en sonki derste Mustafa Kemal'in yol haritasından bahsetmiştik sizlere. Samsun'a çıkıştan sonra Havza'ya geçişini, oradan Amasya'ya gelip Amasya Genelgesini arkadaşlarıyla birlikte paylaştığını, yayınladığını ve bunun bir ihtilal bildirgesi olduğunu söylemiştik. Mustafa Kemal Amasya'dan sonra geri çağrılmıştı İstanbul'a ama o İstanbul yerine Erzurum'a geçmişti. Erzurum'a geçtiği vakit gelen istihbarat bilgisi üzerine bütün görevlerinden istifa etmişti ve sine-i millete dönmüştü. Artık Mustafa Kemal halkın bağrından çıkmış, onların temsilcisi olarak mücadelesine devam edecekti. Erzurum Kongresi'ne geldiğinde burada kongre öncesinde Kazım Karabekir'le konuştuğunu da biliyorduk arkadaşlar. Burada kalmıştık. Şimdi gelin kaldığımız yerden konuşmaya devam edelim. Arkadaşlar Erzurum Kongresi 23 Temmuz 7 Ağustos 1919 yılı çerçevesinde karşımıza çıkar. Ama şuradan alalım, öyle değil mi? Mustafa Kemal sine-i millete dönüp askerlikten istifa ettiği vakit karşısına bir adam çıktı. Kazım Karabekir. Kazım Karabekir 15. Kolordu'nun en güçlü komutanlarından biridir elbette ve Mustafa Kemal'e bir selam çakıp ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam demişti. Bu açık destek Kurtuluş Savaşı'nın gideceği, yöneleceği yolu da bizler için çizmişti diyebiliriz. Burada tabii Kazım Karabekir'in katkısı önemliyken bir başka isim var. Kazım Dirik Paşa, Mustafa Kemal'in karargahındaki kurmay başkan. Mustafa Kemal istifa edince evraklarımı nereye teslim etmemi istersiniz deyip aslında görevinin bittiğini ima eder bir tavırla hareket etmişti. Bu hareket eden ilk ve tek kişiydi. Şimdi Erzurum Kongresi'ne bir gelelim arkadaşlar. Erzurum Kongresi'ni kim organize etti?
İki cemiyet arkadaşlar. Bunlardan ilki Trabzon Muhafaza, diğeri ise Erzurum'daki Erzurum Müdafaa Hukuk, yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. İki cemiyetin organize ettiğini, Kazım Karabekir'in desteklediğini unutmayalım. Peki neydi amaç Erzurum Kongresi'nde? Bir kere arkadaşlar Trabzon'da bir Rum tehdidi vardı malum. Erzurum'da ise bir Ermeni tehdidi. Dolayısıyla hem Rum hem Ermeni tehdidine karşı ortaya çıkmış cemiyetler, ortaya çıkmış kongreden bahsedebiliriz. Mustafa Kemal ve Rauf Orbay Erzurum Kongresi'ne üye olabilmek için iki delegenin istifa etmesi gerekiyordu arkadaşlar. Kazım Yurdalan ve Cevat Dursunoğlu istifa etti. Mustafa Kemal ile Rauf Orbay delege olarak kongreye katıldılar. Kongrenin geçici olarak başkanı Hoca Raif'ti. Hoca Raif'i Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulması sırasında da bahsetmiştim, hatırlayın. O görevi Mustafa Kemal'e devretti ve Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nin başkanı oldu arkadaşlar. Peki bu kongreye hangi iller delege gönderdi diye sorarsanız elbette en kalabalık delegeleri Erzurum ve Sivas delegeleri, illeri gönderdi. Bunun dışında Bitlis'ten, Van'dan gelen delegeler de var. Ama bunların dışında gönderemeyen Diyarbakır, Elazığ, Mardin gibi iller de var. Özellikle Damat Ferit hükümetinin güçlü olduğu, valilerin yakın olduğu iller delege gönderemediler arkadaşlar. Erzurum Kongresi 23 Temmuz'da yapıldı. Daha önce aslına bakarsanız 10 Temmuz planlanıyordu ama delegeler vaktinden önce ulaşamadıkları için 23 Temmuz'da karşımıza çıkar. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar Kurtuluş Savaşı'na giden, yeni bir devletin kurulmasına giden süreçte son derece önemlidir sevgili arkadaşlar. Bu kararlara bir bakalım isterseniz. Ama ondan önce sizlerle bir fotoğraf paylaşmak isterim. O dönemi bize anlatan önemli fotoğrafları sizler için toparladım. Burada mesela Erzurum Valisi'ni göreceksiniz. Münir Akkaya, Mustafa Kemal 3. Ordu Müfettişi. Hani 9. Ordu Müfettişi idi. Sonrası 3. Ordu'ya döndü. Bunu söylemiştik. Ama burada Erzurum'da çekilen bu fotoğrafta artık Mustafa Kemal'in bu görev tanımının geçerli olmadığını söyleyebiliriz. Bir diğer yandaki fotoğrafta ise Mustafa Kemal'in Rauf Orbay'la pozunu göreceksiniz.
Burada hemen Erzurum valisi vardır yanında. Alt tarafta yine Erzurum Kongresi ile birlikte çekilmiş fotoğraflar söz konusudur. 1919'da Erzurum Kongresi'nin kararları da yazıyordur yan tarafta. Şimdi gelin biz o yazan maddeleri ayrıntılı bir şekilde sizlerle konuşalım. Arkadaşlar, Erzurum Kongresi'nin kararlarından ilki, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Arkadaşlar, bu karar Misak-ı Milli'den ilk kez bahsedildiğini bize gösteriyor. Muazzam önemlidir. Hemen altını çizelim. Bir, Misak-ı Milli'den ilk kez bahsedildi Erzurum'da. İki, her türlü yabancı işgal ve müdahaleye karşı müdafaa etmek, mukavemet göstermek gerekecektir. Bu kararı alıyor Erzurum Kongresi. Yani direniş cemiyetlerini biz birleştireceğiz. Mücadeleye devam. 3. Vatan ve istiklalin muhafaza ve temini için İstanbul hükümeti muktedir olmadığı takdirde Anadolu'da bu gayeyi gerçekleştirmek için geçici bir hükümet kurulabilir arkadaşlar. Demek ki bir ikinci önemli karar Misak-ı Milli'den sonra Erzurum'la birlikte geçici bir hükümetin kurulma kararıdır. Dördüncü madde. Kuvayi milli etkin, milli iradeyi egemen kılmak esastır. Millet iradesini egemen kılmak demek arkadaşlar, ulusal egemenlikten bahsedilmesi anlamına geliyordur. Peki diğer maddelere geçelim. Şöyle bir çıkartalım maddelere bakalım. Beşinci madde. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Hemen bunun altında gelen manda ve himaye kabul edilemez arkadaşlar. Bu da Erzurum Kongresi için çok önemli bir karardır. İlk kez manda ve himaye reddedilmiştir diyebiliriz. O yüzden buna da üçüncü madde olarak çakalım, en değerli madde olarak. Hatırlayın, Misak-ı Milli geçici bir hükümetten bahsetti. Manda ve himaye ilk kez reddedildi. Bir başka madde. Mebusan Meclisi derhal toplanmalı. Hükümet işleri meclis denetimi altında olmalıdır çağrısı var. Peki bu neden böyle bir çağrı var? Ulusal egemenliğe değer verildiğini gösteriyor. Halka değer verildiğini gösteriyor arkadaşlar. Hatırlarsanız Mondros'tan sonra Vahdettin Osmanlı Mebusan Meclisi'ni kapatmıştı. 4 ay içinde seçim yapılacak demişti ama parlamento kapalı idi ve hiç de açılacağı benzemiyor. Şimdi baskı unsuru olarak derhal parlamentoyu açın. Bakalım halkın temsilcileri ne diyor, ne düşünüyor öğrenelim mesajı var. 8. madde, işgal emeli taşımayan devletlerin yardımları kabul edilebilir arkadaşlar. Burada ABD'ye ve yavaş yavaş Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne bir üstü kapalı mesaj gönderiliyor arkadaşlar. İşgal amacınız yoksa yardım alabiliriz. Sömürü amacı olmama koşuluyla. Peki arkadaşlar, Erzurum Kongresi'nin önem ve sonuçlarına bir bakalım isterseniz. Çok klasiktir, öyle değil mi? Toplanış bakımından bölgesel. Çünkü bakın Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz amaçlı toplandı ama aldığı kararlar ulusal. Mustafa Kemal'in sivil olarak katıldığı ilk kongredir arkadaşlar. Sine-i millete dönmüştü, hatırlayın. Temsil heyetinden ilk kez Amasya'da bahsedilmişti. Ama şimdi bir temsil heyeti kuruldu arkadaşlar. Erzurum'da bir temsil heyeti kuruldu. Bu 9 kişilik bir temsil heyetidir arkadaşlar. Başına da Mustafa Kemal getirildi. Aslına bakarsanız Erzurum Kongresi'ndeki temsil heyeti Doğu Anadolu'daki mücadeleyi örgütledi. Trabzon'da, Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'daki mücadeleyi örgütledi ve bir temsil heyetini karşımıza çıkardı. Tekrar edeyim arkadaşlar, Amasya Genelgesi'nde bir temsil heyeti fikrinden bahsetmişlerdi. Ama şimdi ilk kez bir temsil heyeti kuruluyor. Evet arkadaşlar, özetleyelim. Bir, misak-ı milliden, milli sınırlardan ilk kez bahsedildi. Bir geçici hükümet kurulabilir dendi. Manda ve himayeden bahsedildi, reddedilmesinden ilk kez bahsedildi. Ve son olarak da belki hemen yukarıda göreceğiniz temsil heyeti kurulmuştur bölgeyi temsil etmek için. Erzurum Kongresi'nin 4 önemli zirve noktası vardır arkadaşlar. Bunları sizin için bu şekilde toparlayabilirim. Peki, Erzurum Kongresi yapıldı arkadaşlar ki Mustafa Kemal'in yol haritasında dikkatinizi çekmiştir. 4. maddeydi. Şimdi buradan Sivas Kongresi'ne geçmeden Hatırlayın Erzurum Kongresi doğuda bir birlik sağladı dedik. İşler yoluna girdi bu bölgede. Fakat şimdi arada Sivas'a geçmeden gelin şöyle batıda neler oluyor? Orada nasıl örgütlenmeler çıktı karşımıza? Onlara bir bakalım. Yani bölgesel örgütlenmeler diyeceğiz arkadaşlar. Onlara bir bakalım sizlerle. Sivas öncesi bölgesel kongreler, Balıkesir, Alaşehir, Nazilli gibi kongreler arkadaşlar. Bu kongrelerde bazı isimler bizim için önemli. Ama elbette şöyle bir yönleri de var. Batı'da Yunanistan'a, Yunan ordularına karşı bölgesel direnişleri organize ediyorlar ve aslına bakarsanız Anadolu'ya, Doğu Anadolu'daki o hareketin yavaş yavaş büyümesine zaman kazandırıyorlar. Bu açıdan çok kıymetlidir. Gelin bunlara bakalım. Balıkesir Kongresi. Arkadaşlar Balıkesir Kongresi ya da kongreleri diyebiliriz. Çünkü 3 tane çok net kongresi vardır. Bunun dışında farklı bölgelerde farklı kongrelerin düzenlendiğini biz biliriz. Peki burada Kuvayi Milliye'yi örgütleyen isim Hacı Muhittin arkadaşlar. Daha sonra Hacı Muhittin Çarıklı soyadını alacak. Eski bir Bursa valisidir kendisi. Buradaki hareketi Yunanlılara karşı direnişi örgütleyen isim. Bir kere bu ismi bilmenizi istiyorum sizden. Bu hareket hem Anadolu'ya zaman kazandırıyor hem Yunan saldırılarına karşı direnişi örgütlüyor. Ama bir yanıyla da saltanat ve hilafet yanlısı seslerinde duyulduğu bir kongre tertipliyorlar arkadaşlar. Bunu da unutmayalım elbette. Bir diğer kongre Alaşehir Manisa Kongresi ki buradaki kongre başkanı da Hacı Muhittin'dir arkadaşlar. Yine burada karşımıza çıkıyor. Özellikle aynı mantıktır. Ege'de Yunanlılara karşı direnişi örgütlerler. Ama tabii ki bu kongrelerde manda ve himayeye karşı bir ılımlı bakışta söz konusudur. Karar alabilmek için bir encümeni müdiran kuracaklar arkadaşlar. Siyasi koordinasyonu sağlayabilmek için. Ama yine de tekrar edeyim, saltanat ya da hilafet ya da manda ve himaye gibi düşünceler olmasına rağmen yine de önemli destekleri vardır. Bunu da unutmayalım. Peki Nazilli Kongresi. Nazilli Kongresi 1919'da toplandığında arkadaşlar Aydın ve Nazilli'nin işgali üzerine Muğla'da toplandı. Buradaki isim Celal Bayar'dır arkadaşlar. Celal Bayar'a dikkat edelim.
Bu isimden soru gelme ihtimali çok yüksektir. Peki biz daha sonra Celal Bayar'ı belli aralıklarla konuşacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü Celal Bayar Galip Hoca takma adıyla bilinecek burada. Ki İttihatçıların İzmir Şubesi'nde Teşkilat-ı Mahsusa'nın başında da yer alıyor Celal Bayar. Önemli bir isim. Peki niye önemli? Evet, burada Galip Hoca, bunu bileceğiz bir, ama bunun dışında Celal Bayar Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in son başbakanıdır. İlk sivil cumhurbaşkanıdır 1950'de. Aynı zamanda İş Bankası'nın kurucusudur ve Demokrat Parti'nin kurucusudur. Bunları belli aralıklarla konuşacağız. Dolayısıyla hem başbakan, hem cumhurbaşkanı, hem bir muhalif partinin kurucusu, hem Türkiye'nin ilk özel bankası İş Bankası'nın kurucusu olan ve Nazilli'de Galip Hoca takma adıyla bilinen Celal Bayar'ı bilmek zorundayız. Lüleburgaz ve Edirne kongreleri Trakya'da, Trakya Paşaeli Cemiyeti'nin organize ettiği kongrelerdir. Hatırlarsanız Mavri Mira'dan bahsetmiştik. Yunan gizli örgütlerinden bölgeyi Yunanlaştırmak isteyen Megalo ideadan bahseden bir örgüte karşı bu kongreler düzenlenmişti. Cafer Tayyar'dan bahsetmiştik. Ona da dikkat edelim. Afyon ve Pozantı kongreleri vardır arkadaşlar. Afyon ve Pozantı, yani Adana kongreleri. Burada özellikle Afyon Kongresi'nin 1920'de batıdaki son kongre olduğunu, Mustafa Kemal'in katıldığını unutmayalım. Batıdaki son kongre Afyon Kongresi. Peki Pozantı, Mustafa Kemal 1. Pozantı Kongresi'ne de katılmıştır arkadaşlar. 5 Ağustos 1920'de. Bir de bunun ikincisi de olacak ama Mustafa Kemal birincisine katılıyor. İkinci Pozantı toplanan son kongredir bütün Anadolu'da. Değil mi? Burada da özellikle yine Fransızlara karşı direnişin nasıl olacağına dair kararlar alınmış idi. Peki toparlarsak, Sivas'a geçmeden toparlarsak buradan arkadaşlarım neler gelebilire bir bakalım, özetleyelim. Bir kere bunların bölge kongreleri olduğunu, Balıkesir, Alaşehir, Nazilli, Lüleburgaz ve Edirne'nin özellikle Afyon'la birlikte bölgesel kongreler olduğunu, bunların içinden isimler bizim için kıymetli. Hacı Muhittin'i mutlaka bilmenizi isteyeceğim. Celal Bayar'ı, Galip Hocası'nı Nazilli Kongresi'nin mutlaka bilmenizi isteyeceğim.
Afyon Kongresi'nin batıdaki son kongre olduğunu bilmenizi isteyeceğim. Ve Pozantı'nın, birinci Pozantı'nın Mustafa Kemal'in katıldığı kongre, ikincisinin ise yani Ekim 1920'dekinin de son kongre olduğunu da bilmenizi isteyeceğim. Son olarak Mustafa Kemal hangi kongrelere katıldı Kurtuluş Savaşı öncesi hazırlık döneminde diye güzel bir soru gelirse ne diyeceğiz arkadaşlar? Mustafa Kemal Erzurum'a, Sivas'a, Afyon'a ve birinci Pozantı'ya katılmıştır. Bu da buraların en kritik sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlarım, şimdi gelin Sivas Kongresi ile yolumuza devam edelim. Sivas Kongresi 4-11 Eylül aralığında 1919 yılında karşımıza çıktı. Aslına bakarsanız Erzurum Kongresi'ni biliyorsanız arkadaşlar, onun genişletilmiş hali ve daha merkezi karar alan bir görünümü Sivas Kongresi ve temsil etti. Şimdi biraz daha yakından bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Bir kere Sivas Kongresi Erzurum'dan sonra bölgedeki hareketi ciddi anlamda geliştireceği için engellenmeye çalışıldı. Bunun çok sorusu da geldi. Üç önemli durumdan bahsedeceğiz. Birincisi Elazığ Valisi Ali Galip, Ankara Valisi Muhittin Paşa engellemeleri ve üçüncüsü ise bir Fransız binbaşısı Monsieur Bruno'nun tehdidi. Arkadaşlar, özellikle İstanbul hükümetinin talebi üzerine Elazığ Valisi Ali Galip ve Ankara Valisi Muhittin Paşa özellikle bölgedeki bir takım Kürt aşiretlerinin desteğiyle, ki Kürt Teali Cemiyeti'nin burada katkısı da var. Tabii ki İngiliz istihbaratının katkısı var. Engellemeye çalıştı ama Mustafa Kemal yerinde bir takım hamlelerle bu hareketi engelledi. Peki Monsieur Bruno'ya gelirsek, Monsieur Bruno arkadaşlar Sivas Kongresi'nin ortaya çıkacağını bildiği için Sivas Valisi Reşit Paşa'ya bir telgraf gönderiyor. Ve bu telgrafta Monsieur Bruno tehdit ediyor Reşit Paşa'yı. Eğer diyor Sivas'ta bir kongre toplanırsa biz gelir Fransızlar olarak Sivas'ı işgal eder, kongreye katılanlarını yakalayıp İstanbul'a götürürüz. O yüzden derhal bu kongre iptal olsun. Reşit Paşa telaşlı bir şekilde Mustafa Kemal'e gönderir bir telgraf. Böyle böyle söylendiğini dile getirir. Mustafa Kemal Monsieur Bruno'yu tanıdığını, dikkate alınmaması gerektiğini, Fransa'nın Sivas'ı işgal edemeyeceğini, şartların el vermediğini söyleyecektir Reşit Paşa'ya. Sakin ol, rahat ol, bu kongre toplanacaktır mesajını veriyor. Peki, kongreye dönelim isterseniz. Arkadaşlar, Sivas Kongresi Şimdi biz tabii hani bir yol haritası çiziyoruz ya, değil mi? O haritayı bir daha açayım sizlere. Şimdi Samsun'dan Havza'ya, Amasya'ya, Erzurum'a ve Sivas'a getirdik Kurtuluş Savaşı hazırlık hareketini ama arkadaşlarım bu hamleler, bu kongrelerde alınan kararlar öyle çok kolay alınmadı. Öyle çok dikensiz bir gül bahçesi zannetmeyiniz. Neden bunu söylüyorum? Çünkü kongre öncesinde çok ciddi bir takım tartışmalar var. Özellikle kongre başkanlığı konusunda ciddi tartışmalar vardır. Aynı zamanda tabii bu Mustafa Kemal'in başkanlığına itirazdır. İkincisi ise manda ve himaye kararının alınıp alınmaması konusunda ciddi tartışmalar vardır. Şimdi bakın sizlere bir kitap önerisinde bulunmak isterim. Önemli bir tarihçidir Ulu İdemir. Sivas Kongresi tutanaklarını paylaşır arkadaşlar. Bu önemli bir kitaptır. Merak eden arkadaşlar için mutlaka bakmalarını isterim. Şimdi sizlere buradan o bahsettiğim iki önemli kritik tartışma konusu var demiştim ya. Şimdi bakın bunlarla ilgili birkaç bir şey okumak isterim ki kafamızda biraz daha netleşsin arkadaşlar durum. Şimdi özellikle arkadaşlar İsmail Fazıl Paşa'nın kongre başkanlığı konusunda bir tartışma başlattığı, başkanların belli aralıklarla seçilmesi gerektiğini söylüyor. Şimdi bunu anlayabiliriz. Ama bir olaydan bahsedeceğim. Rauf Orbay. Rauf Orbay da Mustafa Kemal'in başkan olması konusunda bir parça tereddüt yaşıyor. Bakın şöyle bir diyalog var ki bunu Mustafa Kemal de paylaşacak. Rauf'u gördüm diyor koridorda. Kimi reis yapalım Rauf dedim. Bunun üzerine adeta heyecanlı bir sesle zaten söylemeye hazırlanmış olduğu anda halinden anlaşılan bir tavırla keskin ve bir lisanla sen reis olmamalısın dedi. Derhal Hüsrev Sami Bey'in verdiği malumat aklıma geldi diyor Mustafa Kemal. Ama diyor bu defa en yakın arkadaşlarımın aynı zihniyeti izhar etmeleri beni düşündürdü. Şimdi daha önce özellikle bahsetti o Hüsrev Sami Bey gelip haber veriyor. Bakın diyor Rauf Orbay ve bir takım isimler toplandılar ve sizi başkan seçmemeleri konusunda anlaştılar. Mustafa Kemal diyor ki ben buna ihtimal vermedim diyor. En yakın arkadaşlarım bunları yapamaz herhalde.
Ama karşılaştığında bunu söylediğinde söylemin doğru olduğunu anlıyor. Bakın Rauf Orbay arkadaşlar. Ha sonra tabii ki yine birlikte yürüyecekler ama bunları şu yüzden söylüyorum. Öyle kafalar çok net değil. Şimdi bir de ikinci konuyla alakalı bir şeyler paylaşayım sizlerle arkadaşlar. Manda ve himaye ile. Şimdi manda ve himaye kesin olarak reddedildi diyoruz Sivas'ta. Evet ama bakın tartışmalarda neler dolanıyor. Ondan kısaca bahsedeyim sizlere. Şimdi mesela Şükrü Bey, Sivas'taki görüşmelerde şu kayıt vardır. Şükrü Bey diyor ki memlekette diyor ne fen ne sanat ne de para var. Elbet bir muavenete ihtiyacımız, bir desteğe ihtiyacımız var. Mevcut destekler işte İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar var diyor ama biz bunları seçemeyiz. O yüzden diyor en muvafık devlet olarak şartta istila politikası düşünmeyen Amerika'yı kabul ederiz. Bunu Şükrü Bey diyor. Tamam, bu da olabilir diyebilirsiniz. Bazı vekiller Amerikan mandasını savunuyor ama bir başka isim Refet Bele. Arkadaşın Mustafa Kemal'in bir diğer arkadaşı arkadaşlar. Refet Bele şöyle başlıyor cümlelerini arkadaşlar. Bizim Amerikan mandasını tercih etmekteki maksadımız diye devam ediyor. Burada özellikle arkadaşlar Amerikan mandasını tercih ediyoruz. Çünkü temel amacımız İngiliz mandasından kurtulmak ve onların sömürüsü olmamaktır diye devam ediyor Sivas kayıtlarında. Şimdi bakın başkanlık konusunda Rauf Orbay'ın, manda konusunda Refet Bele'nin akılları karışık arkadaşlar. Sivas Kongresi'nde hemen hemen belki de herkesin kafaları karışık. O yüzden bu kararlar öyle kolay alınmadı. Bunları göstermek istedim size. Peki Sivas delegesine kaldığımız yerden devam edelim. 38 delege katıldı. Erzurum'dakilerden daha az çünkü engellemeler arttı arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Burada katılan delegelerle alınan kararlar Erzurum Kongresi'nin genişletilmiş halidir arkadaşlar. Peki neler onlar? Bir bakalım isterseniz. Bir, şunu söyleyebiliriz. Manda ve himaye kesin olarak reddedildi. İlk kez Erzurum'da reddedildi. Son kez Sivas'ta. İki, buranın zirvesidir elbette. Ülkedeki bütün cemiyetler Anadolu Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti çatısı altında birleştirildi.
Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti arkadaşlar. Aman dikkat edelim buna. Olur mu? Anadolu Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Bütün cemiyetler tek çatı altında toplandı. Peki üçüncü madde. Temsil heyeti. Doğu illerini değil, bütün yurdu temsil edecek bir durumda artık karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Erzurum'da 9 delegesi vardı. Şimdi 15 delegeye ulaştı arkadaşlar. Temsil heyeti, tekrar etmekte fayda var. İlk kez Amasya Genelgesi'nde fikri ortaya çıktı. Erzurum Kongresi'nde bölgesel bir hal aldı. Sivas Kongresi'nde bütün yurdu temsil eder bir duruma getirildi. 4. Azınlıklara siyasi egemenliğimizi bozacak haklar verilemeyecek. Erzurum'da da bu vardı. 5. Mebusan Meclisi'nin toplanması için çalışmalara devam edilmeli. Erzurum'da da bu vardı. İstanbul'daki hükümet açılması gerekiyor. Bakalım halkın temsilcileri, vekilleri ne diyor? Değil mi duruma, işgale? Ve bu yüzden halk iradesine değer veriliyor. 6. Buranın bir başka zirve sorusudur arkadaşlar. Anadolu'da Kuvayi Milliye Birlikleri tek bir çatı altında toplandı ve başına Ali Fuat Paşa getirildi. Ali Fuat'la birlikte temsil heyeti yürütme yetkisini ilk kez kullandı diyebiliriz arkadaşlar. Batı'daki Kuvayi Milliye tek çatı altında toplanıyor. Tıpkı cemiyetlerin toplanması gibi oradaki direniş gücü de bir çatı altında toplandı. Ve 7. Sivas'ta İrade-i Milli adında milli mücadelenin bir yayın organı olan gazete çıkartıldı arkadaşlar. İrade-i Milliye, Millet İradesi. Arkadaşlar, Sivas Kongresi'nde alınan kararlar her konuda ulusaldır dikkat ettiğiniz gibi. Bu kongreyi engellemek isteyen İstanbul hükümeti vardı hatırlayın. Bu yüzden kongreden sonra temsil heyeti, Sivas'taki temsil heyeti İstanbul'daki Damat Ferit hükümetiyle bütün bağlarını kopardı. Dolayısıyla Anadolu'dan artık tek bir kuş uçmadığı için Damat Ferit istifa etmek zorunda kaldı. Bu da temsil heyetinin ilk siyasi başarısı olarak karşımıza çıkıyor. Burada son bir şey söyleyebilirim. Ermeni davasını gütmek için ABD'den gelen bir raportör vardı. General Harbord. Mustafa Kemal'le görüştü ve Mustafa Kemal ona şunu dedi arkadaşlar. Biz dedi emperyalistlerin pençesine düşen bir kuş gibi tedrici sefil bir ölüme mahkum olmaktansa babalarımızın oğlu sıfatıyla vuruşa vuruşa ölmeyi tercih ederiz. O yüzden manda ve himaye kabul edilemez.